Sevgili dostlar, sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir şelaleye gideceğiz. Daha sonra aynı şelalenin ikizi olan bir şelaleye gideceğiz. İkiz şelaleler. Ee, daha önce buraya gelmiştik kışın. Ee, saçta tavuk sote yapmıştık. Aynı şelaleye gideceğiz birazdan. Bakalım bu şelale kışın nasıldı? Biliyorsunuz buz tutmuştu. Onu da hemen e, videonun sağ üst köşesinde, kartlar bölümünde ve altta açıklamalarda bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi bir on dakika yürüyüşle o şelaleye ulaşacağız. Ve şelalenin ilk şu anda e, Haziran Mayıs ayındayız. İlkbahardaki görüntüsüne bakacağız. Bakalım şelale nasıl? Sizlere bu görüntüleri sunacağız. Şimdi yürüyüşe başlayalım sevgili dostlar. Ben Tarzan! Şelaleye ulaştık sevgili dostlar. Şelale arkamızda görüyorsunuz. on beş yirmi metreden dökülüyor. Şimdi şuradan karşıya geçmemiz lazım. Ama ıslanmadan geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz? Şuradan geçeyim. Kameraman sen nasıl geleceksin? Tamam ben geçtim. Gel şimdi.
Ver ben alayım. Sevgili dostlar, şelaleyi arkamda görüyorsunuz. Yaklaşık bir on, on iki on üç metreden dökülüyor. Harika bir şelale, tam bir doğa harikası. Kışın buraya gelmiştik. Burada tavuk sote yapmıştık saç üzerinde. Harikaydı o da. Fakat kışın her taraf buz olmasından dolayı şelalenin yanına gidememiştik. Ama şimdi o videoda söz verdiğim gibi yanına gideceğiz ve size yanından görüntüler sunacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Yaz aylarında, Temmuz Ağustos ayında buraya tekrar geleceğiz ve bu şelalede yüzeceğiz arkadaşlar. Hadi şimdi yanına gidelim. Bugün enerjim biraz yüksek. O yüzden fazla sesli konuşuyor olabilirim. Dere sesinden dolayı dere sesini bastırmak için konuşuyorum. Hadi şelalenin yanına gidelim. Yuhuu! Sevgili dostlar, şelalemizi gördük. Şimdi diğer şelaleye gideceğiz. Temmuz ve Haziran aylarında hava sıcak olduğu zaman size söz veriyorum, burada da yüzeceğiz. Şimdi diğer şelaleye gidelim. Gidiyoruz. Ben Tarzan. Tarzan. Ben Tarzan. Evet sevgili dostlar, ikinci şelaleye geldik. Burası da çok güzel, ufak, güzel bir şelale. Yazın tam yüzmelik, böyle tam serinlemelik bir şelale. Bugünlük videomuz bu kadar. Bana destek olabilmek için videolarımın tamamını izlemeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz sizin destekleriniz sayesinde bin aboneyi geçtim. Şimdiki hedefimiz dört bin saat doldurmak.
Bu doğrultuda bana destek olabilmek için lütfen bana destek olun, yorum atın, videolara like atın, kanalıma abone olun. Hoşça kalın, doğada kalın sevgili dostlar.